Binlerce yıl önce insanlar alışveriş yaparken para diye bir şey yoktu. Bir çiftçi buğdayını verir, karşılığında keçi alırdı. Buna takas sistemi denirdi. Ama bu sistemin büyük bir sorunu vardı. Herkesin istediği şey her zaman aynı anda elinde olmazdı. Yani sen keçi verirken karşındaki buğday istemeyebilirdi. İşte bu yüzden insanlar herkesin değerli bulduğu şeyleri kullanmaya başladı. Deniz kabukları, tuz, hatta taşlar bile bir dönem para sayılıyordu. Sonra milattan önce 7. yüzyılda bugünkü Türkiye topraklarında bir devrim yaşandı. Lidyalılar ilk metal parayı bastı. Altın ve gümüş karışımı elektrumdan yapılan bu sikkeler ticareti kolaylaştırdı. Yüzyıllar sonra Çin'de ilk kağıt para kullanılmaya başlandı. Taşımak kolaydı, değer taşımak artık sadece metale bağlı değildi. Bugün paranın yolculuğu dijitale taşındı. Artık cebimizde değil, ekranlarımızda. Ama temeli aynı, değerin sembolü ve güvenin temsili. Takasla başlayan bu yolculuk bir avuç altınla ve şimdi birkaç tıklamayla devam ediyor. Peki sence gelecekte para nasıl olacak?